Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir soru cevap videosu hazırladım. Bana gelen soruları derledim. Öyle bir kısmını burada sizinle konuşacağım. Bana gelen sorulardan bir tanesi de seni en mutlu eden şey nedir? Evet, güzel bir soru. Beni en mutlu eden şey nedir? Bir başkasının mutluluğunu görmek. Bu benim için güzel bir şey. Hani üzmektense, onun üzülmesine neden olmaktansa başkasının mutluluğunu görmek benim için gerçekten önemli bir durum. Ne diyeyim, onu mutlu edebilmek, bir de sevdiğin insanlar tarafından sevilmek. Bence ne diyeyim, beni en mutlu eden şeylerden bir tanesi de bunlar. Bir de ikinci olarak soru gelmiş. Makyaj mı yemek mi diye. Çok hassas bir soru bence. Çünkü insan kendisini iyi hissedebilmek adına bazen makyaja sarabiliyor. Ondan sonra ne bileyim, ama yemek de çok önemli benim için. Bu soruya yemek başta olmak üzere ikisi de demek istiyorum. Seçim yapmak istemiyorum. Yemekle uğraşmayı da seviyorum. Yemek yemeyi de seviyorum. Seviyorum ya. Yemeği seviyorum. Yemekte çok iyiyiz. Sonra bir de şey sorulmuş arkadaşlar. Nişanlımla nasıl tanıştın? Bununla ilgili bir video kanalıma bıraktım. Gerçekten çok eğlenerek çektiğimiz bir çekim oldu. Bunu da izleyebilirsiniz kanalımdan. Sonra şey sorulmuş bir de. Alışveriş yapmayı seviyor musun? Arkadaşlar, alışveriş yapmayı hiç sevmiyorum. Sevmiyorum. Sadece mesela gördüm mü, bunu alırım diyorsan al çık. Böyle indik indik uğraşmayı, deneyeyim, bakayım, biraz daha gezeyim, biraz daha dolaşayım. Gerçekten bu alışveriş mevzusu beni sıkıyor. Hani tabii ki de yeni şeyler aldım, seviniyorum, mutlu oluyorum. Değişiklik oluyor. Ama tabii çarşıda incik incik gezip aramak, ondan sonra giyeceğin kıyafeti bulmaya çalışmak benim için sıkıcı bir durum. Beğendim mi alıyorum. Giyim için zaten Instagram'dan temin ediyorum. Çıkıyorsam bir şal için çıkıyorumdur ya da gezmek için ya da belli başlı işlerim vardır, onları halletmek için çıkıyorumdur. Hostesi böyle kıyafet aramak için çok zor hatırlıyorum öyle. En son ne zaman çıktım? <laughs> Belki internette bulamamışımdır. O yüzden çıkmışımdır, odur yani. Kendimde sevmediğim 3 özellik. Dediğim dedik olmak. Benim birazcık sevmediğim özelliklerden bir tanesi. Diktatörlük birazcık da. Bir de istediğim olsun isterim.
Sabırsızım. Belirsizlikten nefret ederim. Bu 4 oldu değil mi? 4 oldu. O zaman şey diye değiştireyim mi soruyu? Kendinde sevmediğin 4 özellik. <laughs> Sabırsız, belirsizlik. Gerçekten belirsizlikten de nefret ederim. İşte bu da aslında sabırsızlıktan doğuyor. Sabırlı olsan en azından bekleyebilirsin yani bir takım şeyleri. Muallakta olan şeyleri, netleşmesini ya da diyeyim ya şöyle daha iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu soru da çok soruluyor. Ne zaman evleneceksiniz? Bu durumda, bu kargaşalıkta nasıl diyeyim arkadaşlar? Bu zamanda herkes bence muallakta. Bence tez zamanda bu hastalıktan kurtuluruz da sağlıklı gün yüzü görelim. Çünkü bu zamanda düğün tarihleri ertelenen birçok insan var. Onlar da ayrı bir strestedir umarım. Onca zaman hayali içerisinde geçirdikleri bu zamanda bir de böyle bir talihsizlik yaşamak çok üzücü bir durum olabilir. Onca umutla bekliyorsun bu günleri ve erteleniyor düğünün. Bence zor bir duygu. Zor bir, ama ne yapalım, sağlıkla atlatalım da diyorum ben. Kendimi böyle tatmin ediyorum. Ama benim Temmuz'da düğünüm. Temmuz'a vardı ama bu Temmuz'a kadar geçme olanağı çok düşük bu hastalığın, illetin diyeyim hatta. Normalde Temmuz'da ama yine tabii bu durum geçerse inşallah Temmuz'da olur. Geçmezse tabii ki bu zamanda her düğüne ertelenen çift gibi bizim de düğünümüz ertelenecek. Nasıl diyeyim? Öyle bu şekilde arkadaşlar. Sonraki soru. Hayatı dipte olan birine kendisini toparlamak için ne dersin diyor. Hepimiz imtihanda değil miyiz? Tabii ki de zor zamanlar geçireceğiz. Tabii ki üzüldüğümüz noktalar olacak ama bu durumda tabii ki kendi kendimize tatmin edemeyeceksek, bu durumu düzeltmeye çalışamayacaksak bunun üstesinden hiç kimse gelmez diye tahmin ediyorum. Ki ben de öyleyim çünkü. Çünkü sen bu çaresizliğine boyun eğemezsin. Ondan sonra bence eğer böyle bir durumun varsa, boyun eğme gibi bir durumun varsa acilen silkelenmelisin. Çünkü yaşadığımız her acının, her mutluluğun bize kattığı bir şey var. Ve biz her olaydan, her yaşadığımız olaydan ders almalıyız diye düşünüyorum. Böyle bu gibi şeyler konuşabilirdim. Hayatı dibe çökmüş bir insan. Dibe mi çökmüş derler. <laughs> Ne diyor? Evet. Hayatı dipte olan birine. Bu şekilde bir şeyler söyleyebilirdim. Yani gerçekten düşündüğümü söyleyebilirdim. Bunları düşünüyorum.
Ve nerede yaşadığım soruluyor arkadaşlar. Ufak tefek zaten söylüyorum videoların içinde. Ben Manisa'da yaşıyorum. Nişanlım Balıkesir Savaştepe ilçesinde oturuyor. Ondan sonra öyle arkadaşlar, yani başka ne soru gelmiş? Kendini kötü hissettiğin, boşlukta hissettiğin zamanlarda neler yapıyorsun? Evet, ben kendimi çok kötü hissettiğim zaman kapatıyorum arkadaşlar. Çok konuşmamayı tercih ediyorum. Çok sessizleşiyorum. Belki bu durum karşımdaki insanı deli edebiliyor, sinir edebiliyor ama bu tamamıyla benim karakterim söz konusu. Ya çıldırırım ya da komple içime çekilirim, sessizleşirim, susmayı tercih ederim. Öyle iki bir seçenek oluyor zaten. O iki seçenekten birini söyleyecek olursak genellikle sessiz kalıp konuşmamayı tercih ediyorum. Ne bileyim, ağlayacaksam ağlıyorum. Ya oturup düşünüyorum. Sonra direkt çözüme odaklanıyorum. Yalnızken arkadaşlar kendinizi iyileştirmeyi bilin. Düşünün. Neyin olumlu, neyin olumsuz olduğunu. Ne bileyim. Çünkü sen kimseye muhtaç değilsin. Her zaman yanında biri olacak diye bir kaydı yok. Bunu öğrenmen gerekiyor. Başka ne söyleyebilirim? Soru. Yok, bu kadar. Hani söyleyeceklerim bu kadar. Diğer soruya geçeyim. Günün nasıl geçiyor? Nasıl besleniyorsun? Oo, güzel bir soru. Günüm nasıl geçiyor? Nasıl besleniyorsun? Bayağı kendimi fazlaca besliyorum. Çok güzel yemek yiyorum. <laughs> Fazla fazla. Öyle kısmıyorum kendimi. Her ne kadar kendimi öyle kandırsam da kısmıyorum. Her gün diyete başlıyorum, her gün bırakıyorum gibi bu durumlara girsem de kendimi kısmıyorum ve baya baya besliyorum diyeceğim. Sonra son olarak ne söyleyeyim? Hayatta en nefret ettiğin şey ne? Benim hayatta nefret ettiğim şey nankörlük. Hayatta birçok nefret ettiğim şey var. Nankörlük başta olmak üzere. Hayatta nefret ettiğim birçok şey var. O yüzden bu kadar. Bunu da bu soruyu burada bu şekilde kapatıyorum. Sizin nasıl geçiyor arkadaşlar karantina günleriniz? Umarım güzel geçiyordur. İnsanlar hepsi birbirine girdi. Sokağa çıkma yasağını duyar duymaz. Tüm emekler zayi oldu. Sokağa çıkma yasağı izdiham oldu. Kötü oldu ya arkadaşlar. Ne diyeyim? Bu illetten kurtulmak için verilen emeklerin hepsi boşa gitti bence.
Ne bileyim, Allah'ın izniyle her şey daha iyi olur inşallah. Hiçbir şey çünkü sağlığımızdan önemli değil. Bir de şey soruluyor. Nişanlınla görüşüyor musun? Nişanlımla görüşüyorum telefonla bol bol. Ama haricinde en son kaç hafta önce görmüştüm. Bu durumlardan dolayı çok pek görüşemiyoruz. Bu olay çıktı çıkalı sadece bir kere görüştük arkadaşlar. Onun haricinde dikkat ediyoruz görüşmemeye. O da kendini bir izole etmiş şekilde görüşmüştük en son. Onun haricinde görüşmedik. Çünkü her şey sağlık için dikkat etmeye çalışıyoruz. O şekilde arkadaşlar, videomu burada bırakıyorum. Bir dahaki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Videolarının devamı için arkadaşlar bana destek olun. Ondan sonra abone olmayı unutmayın. Gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumda belirtmeyi de unutmayın. Hepsini tek tek okuyorum, ilgileniyorum ve cevap da veriyorum yorumlarınıza. Öyle o şekilde arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hiçbir şey kafanızı takmayın. Güzel günler bizi bekliyor Allah'ın izniyle. Biz dikkat ettikten sonra. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.